Eski payitahtımızın efendim bulunduğu yer burası değil mi?
Konya Büyükşehir Belediyesi'nin Konya Okulu programları kapsamında çeşitli panel ve söyleşiler düzenlenmeye devam ediyor.
Şimdi o ortadan kalktı gitti.
Konya Okulu programları kapsamında Büyükşehir Belediyesi Taşbina Kültür Sanat'ta yoğun katılımla düzenlenen Yitirilen İnsanlık ve Gazze paneline mütercim yazar Ayçin Kantoğlu ile oyuncu Ali Nuri Türkoğlu katıldı.
Ben çalsam kapısını bana açacak insan mı?
Mehmet Seyit Yıldız'ın yönettiği panelde konuşan Kantoğlu, sözün kıymetinin ve tesisinin çok az olduğu bir çağda olduğumuza dikkat çekerek, hakikaten insanın koptuğu bir çağ, insanın kendi kimliğinden koptuğu bir çağ, başka türlü olamaz zaten. Çünkü hakikat insanın kimliğinin bir parçasıdır aslında. Dolayısıyla bizim için hakikatle bağın kopması bu açıdan önemli. Biz buna İslam diyoruz diye konuştu.
İslam insanın naturası. Yani doğal hali.
Anadolu coğrafyasında yaşayan herkese ata tohumu benzetmesinde bulunan oyuncu Ali Nuri Türkoğlu da her ne kadar bu malum markaların kafelerinde hala kardeşlerimizi görürken içimiz yansa da yana yana yapmak zorunda olduğumuz bir vazife.
Ne kadar geri olursa bir tohuma konulsa da sanki barındıktan sonra O yüzden bu söyleşide bu mezarın 78 yıldır devam ediyor ama 75 yıldır devam ediyor ama
Töverek olmuyor, söverek olmuyor ama bilelim ki onlar da o nenelerin torunları. Bir dönüşüm, bir başkalaşım geçirmişler.
78 yıla yaklaşık 4-5 yıldır
İçlerinde uyandırılmayı bekleyen ata tohumları onların da var.
Türkiye'nin nefesine dünyanın ihtiyacı var.
Bu topraklar hakikaten dünyaya yeniden insanlığını hatırlatacak topraklar.
İşte o ata tohumlarına ihtiyaç.
Bundan adımın Ali Nuri olduğundan emin olduğum kadar eminim ifadelerini kullandı.